Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ahşap zeka küpü yapacağız. Bu arada bir şey daha söylemek istiyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hemen şimdi size bunun pratiği nasıl olur diye gösteriyorum. Şurada L'ye benzer bir tane şey var, görüyorsunuz. Şu L'den başlamayacağız. Şu taraftan başlamamız gerekiyor. Buradan başlarsak yanlış gider, yapamayız o yüzden. Hemen buradan alıyoruz. <clears throat> Şu üç küp var ya, bu üç küpü yerinde bırakıyoruz. Şu iki küpü bu tarafa, yani iç tarafa şöyle itiyoruz. Ondan sonra yaptıktan yani bunu yaptıktan sonra şu üç taraf var ya, bir, iki, üç, o üç tarafını da yukarı kaldırıyoruz. Burada iki tane kaldı. Hemen bu iki taneyi şu tarafa çevirip şu üçlüyü aşağıya indiriyorsunuz ve düzlüyorsunuz. Bunu bu arada sabit tutmanın da önemli, yoksa bozulur, yapamazsınız. Şu altta üçlüyle beraber şurada iki tanecik karemiz kaldı. Hemen şu iki karecimizi şu tarafa çeviriyoruz. Bu tarafa çevirdik. Ön kısmı bizim bu taraf oluyor. Hemen şuradaki ikili kısmı yukarı kaldırıyorsunuz. Şöyle sabit tutmak da önemli. Az önce dediğim gibi kaldırdıktan sonra şu taraftaki üçlü kareyi şu tarafa altındakini tutup çeviriyorsunuz. Ondan sonra şu üçlü karemizi yine aynı üçlü şu tarafa çeviriyorsunuz. Burada çok önemli burası. Şurada çevirdiğinizde şurada iki tane kaldı ya, bu ikiyi bu tarafa çevirip şöyle şunu da aşağısına çeviriyorsunuz. Tekrar göstereyim. Şu ikili var ya, bu ikiliyi şu tarafa çeviriyorsunuz. Altında bir tane kalan üçlüyü bu tarafa hemen şöyle yapıyorsunuz. Altta şununla beraber iki tane kaldı ya, o iki tane kalanını da bu tarafa çeviriyorsunuz. Hemen düzleyelim. O tarafa çevirdiğinizde şu altında yani kaldığı için şu tarafın şöyle kalıyor ya. Bu tarafı alıp yukarı çıkartıyorsunuz üçlüyü. Ondan sonra şu üçlüyü buraya, bu üçlüyü buraya ve şu üçlüyü de buraya gösteriyorsunuz. Ve hazır gördüğünüz gibi. Şöyle etrafında göstereyim. Aslında bu çok basit ama biraz zekanızı çalıştırmanız gerekiyor tabii. Evet, bu arada videomuzu burada bitirelim. Kanalıma başta dediğim gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.